Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Melikşah. Bugün sizlerle PK XD'de oynayalım mı? Tamam, başlıyoruz o zaman. <clears throat> After this yazıyor. <clears throat> Başlıyoruz. Açtım. Baksanıza, araba sürülüyor. Yükleniyor diyor. Bakın, araba sürüyorlar. Kısayım sesini biraz. Daha fazla sesini. Tamam, yaptım. Devam ettim. Tabii şarkı çeviriyorum burada. Bakalım şansıma ne gelecek. 5 elmas. Bakın. Aha. Yap diyor. Oluyor. Oluyormuş o. Tabii biraz bir şeylere iyi bakın. Sakın kaçırmayın. Bizden sakın ayrılmayın. Aa, evet olmuş. Yalnız öncelikle kıyafetimizi değiştirmemiz arkadaşlar. O yüzden ben şuraya gidip kıyafetimi değiştiriyorum. Tabii benim kıyafetim arkadaşlar şu tabii. İsterseniz şunu giyelim. İstediğiniz gibi de kıyafet seçebilirsiniz. Oo, bence bu gayet güzel oldu. Başka bir şeyler gibi seçebiliyorum buradan. Oo, bu çok yakıştı bence. Aha, ayakkabı da seçebiliyorum. Oo. Şunu seçeyim. Tamam. Aa, o zaman gözlük de seçmiyorum. Ay, çok havalı oldu. Ya. Bebeğim ya. <laughs> Kulaklık da takayım bir tane. Evet arkadaşlar, bakın <laughs> karakterim çok havalı oldu. Şimdi arkadaşlar <laughs> çok komik oldu. Şuna bakın. Dört mü? Bu arada size bir şey göstereceğim. İsterseniz siz de bunu yapabilirsiniz. Bu çıksın bence. Açma. Açayım bakayım. Ne çıkacak? Ne çıktı? Yakın kızgın yangın.
Önce okun da çıksın. Zaten sürekli duş, yemek, yemek bir şeyler diyor. Bunu da istemiyorum. Şimdi bu kıyafet çok yakıştı. Ama isterseniz değiştirelim. Ha? Değiştirelim mi? İster misin? Tamam. Değiştiriyoruz. Bakın bakın bu şapkayı ya da isterseniz çıkartılmıyor. Bak şaka yaptım ama size. Aslında size şaka yaptım. Şimdi çıkartalım şimdi. Maske yok. Çanta. Kıyafet de çıkartayım. Tamam. Bu sefer kıyafet değiştiriyorum. Şu nasıl? Oo, ya Alindur'un gibi oldum. Şu nasıl? Hay ya, bu da kadar oldu. Şunu seçeyim. Tamam. Şu olsun. O zaman bakın şimdi bir şey yapacağım. Şimdi bir şey yapayım mı? Bakın şimdi ne yapacağım. Size bir şey yapacağım. Sırlarım. <laughs> Alindur'un gibi oldu. <laughs> Bir tane şapka seçeceğim. Bak bak. Evet, tamam ben seçeyim. Kalsın ayakkabıda. Tamam bu kalsın. <laughs> Ya alim bu oldu. <laughs> Bu çantada giyeyim. Bakayım. Güzel. Tam oldu. Orada ben de bu gelmiş. Ha. Arkadaşlar bu arada benim evim böyle. <laughs> Yakıştı mı sizce? Biraz şuraya çıkayım ve göstereyim. Bakın. İşte böyle. <laughs> Alindır'ın gibi oldum. Aha. Bir dakika. Öncelikle burada videolar var arkadaşlar.
Şuradan 200 altın satın alıyorum. Hemen alıyorum. Oo. Vay canına. Oo, bir kıyafet kazandım. Bu evet ama bitmemiş. Bir tane daha şey varmış. Tıklıyorum. Bunu alıyorum. Oy, bir şey daha kazandım. Ne oluyor? Ben bir şeyler kazanıyorum ya. Bu sefer ne kazandım? Bakayım. Bu sefer de... Ha, geçtim. Destansı bir başlangıç. Vay, bunu da aldım. Başka ne var? Başka bakayım. Şöyle gidiyorum gidiyorum. Bakalım başka ne varmış. Aha. Pakistan'ın köyünde Arşın. Oo. Hemen bunu gidip evimde denemeliyim. Bu arada benim evim çok yakında arkadaşlar. Geldik. İşte evim burası. Gelin size isterseniz sürprizlerimi göstereyim. Bakın burada şarkı söylüyorum. Bakın burası da dinlenme. Burası oturma odası. Burada mutfağım. İsterseniz biraz daha göstereyim bakın. Burası benim odam gördüğünüz gibi. Yalnız öncelikle biraz adımı değiştirmem lazım. Haftalık. Tabii bugün hafta sonu ya. Etkinlik. Yok. Bunları almayayım. Bence ihtiyacım olmayanları kaldırmayayım. Bir tane yatak. Bir tek şu yatak kaldı. Onu da buraya koy. Yalnız ihtiyacım olmayan iki tane daha. Aa, bakın küvet nerede? Ha, pardon. Özür dilerim arkadaşlar. Bakın bundan böyle çıkıp küvetimde böyle gidip yıkanabiliyorum. Burada duş. Burada yıkanabiliyorum. Bazen şimdi. Bakın şimdi isterseniz odamı biraz değiştireyim.
Şurayı tıklayacağız sanırım. Şimdi şurayı şunu bir koyalım. Burada bir şey yok sanırım. Şimdi sanırım şuraya bakıyoruz. Oo, 4000 TL çok pahalıymış arkadaşlar. Tabii bunu da alamıyorum. Bahar diyor. Tabii bunları da alabilirsiniz isterseniz, böyle yatak da alabilirsiniz. Oo, bir de bence bu da koyayım bir yere. Bunu nereye koysam, nereye koysam. Bence şurada bir tek bu yatak kaldı. Onu da uygun bir yere koymam gerekli. Nereye koysam, nereye koysam. Şu topu bence şuraya koyayım. Yatakta şurada olsun. Acaba sığıyor mu? Bir bakayım. Bakın dışarıya bakalım. De burada da işte böyle. Bakın yatak var. <laughs> Bakın. Şimdi arkadaşlar bakın kayboldum. Öz bakın kayboldu. Hadi bulun beni. Bakalım neredeyim. Tı içinden çıktım. İşte bu yumurtanın içine girmiştim. Bakın burada da altın kupam var. Gördüğünüz gibi. Altın kupam burada. Bakın burada da top var. Buraya da televizyon da koydum bakın. Gördüğünüz gibi bir tane daha televizyon koydum. Bir şuraya televizyon koydum bakın. Burada izleyebiliyorum. Bunu ne için koydum? Bakın size göstereyim isterseniz. Buradan böyle çıkıyorum. Sonraki üretime hop böyle gidiyorum. İşte böyle. Hop ranza var. Oo. Orada odamın boyası da bakın bu şekilde. Bakın duvara da bunu astım. Biraz daha size göstereyim isterseniz. Bakın. Böyle bir şeyler var. Tabii sizin de paranız varsa bunları alabilirsiniz. Dışarıda tabii bu var. Gördüğünüz gibi.
Sakın size biraz olmasın. Benimle gelin, benimle gelin. Benim peşimi bırakmayın. Bırakmayın peşimi değil mi? Tamam hadi benimle gelin. Bu arada ilk izlemeyi takip ediyorsunuz arkadaşlar. Aha. İşte buradan da bir şey çıkıyor ya. Keşfedilecek çok sır var ya. Ona doğru oldu. Şimdi gidiyoruz. Şunları takip edin. Gidiyoruz. Gidelim gidelim. Hepiniz de takip edin. Tabii bulursanız fazlasını göstermem vaktim yetmez. O yüzden size biraz daha bir şeyler göstereyim. Benimle gelin. Bakın. Gidin burada en sonda. Hey, he. Kırmızı beslenme çantası var. Gördüğünüz gibi. Bakın laptop var. Bilgisayar var. Roket. Su. Hı. Tamam. Pencereden böyle bakalım. Tabii bu pencereden dışarıya bakabiliyoruz. Benimle gelin. Hadi size bir şeyler daha göstereceğim. Bakın şuraya gidiyoruz. Bakın buraya geldik. Bakın burada zıplayabiliriz. Boing, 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 boing. Tamam, bu kadar yeter. Ve şu trambolinlerden takip edin. Bakın size gösteriyorum. Ay düştüm. Sorun değil. Oo, çalıyorum. Oo, o. Aşağısı var. Bakın böyle kayak yapıyorum. Bakın böyle surf. Çok güzel eğlenceli şeyler ya. Burası eğlenceli bir. Bakın burada sallanabiliyorsunuz. Ay ıslanmıyordum. Ah. Neyse şöyle biraz sallanayım da koyayım. Çok biraz ıslandı sana.
Şöyle zıplayabiliyor muyum? Ha. Ha. Size bir şeyler daha göster. Bakın benimle gelin şimdi. Ay. Tamam arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Hop. Ay düştük ya. Tabi dikkat edebilirsiniz. En iyi olan buradan geçer arkadaşlar. Tabi bir kutu var. Şunu nasıl alacağımızı ben çok iyi biliyorum. Beni takip edin. Ben nasıl alacağımı biliyorum. Şuradaki şunu alıyorum. Ve uçuyorum. Bakın şimdi. Zıplayacağım. Hop, yakaladım. 35 tane bundan aldım gördüğünüz gibi. Bir şey yapacağım. Bunu biliyorum. O da abi. Ceset mi acaba? Yok. Bir şeyler yazıyor işte. Ama bir ağaç var. Ağaca çıkabilir miyim? Diyecektim. Çıkamıyoruz. Neyse. Gelin benimle arkadaşlar. Size bir şeyler daha göstereyim isterseniz. Tabii şurada da bir tane kutu var. Tabii alabilirsiniz. Daha çok dönmeniz gerekli. Eyvah. Yanlışlıkla videoya girdim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Kaldığım yerden devam etmek için yanlışlıkla girdim. Neyse. Yine girelim.
Ne diyor? Kayıp. Bu mu? Kayıp. Kayıp diyor. Nerede kayıp? Şuradan. Burada ne var? Bir elmas. 12 tane elmasım var. Bunları toplayıp çıkıyorum. Aha, bir tane daha eşya aldım. Ya Emi nasıl alacağım bunu ya? Neyse bunu çok <laughs> neyse dursun. Evimin yeri nerede olabilir? Evimin yeri nerede olabilir? Evimin yeri nerede olabilir? Onu bulmam lazım. Evimin yerini bulayım. Evimin yerini bulayım. <coughs> Ev nerede ya? Kaybettim galiba evimi. Karılara bakayım. Aha, gördüm. İşte evimi buldum. Hop girdim evime. Acaba şunu sığdırabilir miyim bir yerden? Şuraya tıklayayım. Şurada bir yerde olmalı. Ama nerede olabilir? Ha, burada yokmuş. Şurada mı? Ha, şöminelerde de yokmuş. Bahar. Burada yok. Burada mı? Burada birkaç eşya var ama burada da yok. Burada da yok. Ahşap. Burada da yok. Gamer. Buralarda yok. Burada mı? Aha, buldum galiba. Yes. İşte buradaymış. Ama param yetmiyor. Neyse. İyi, sizi biraz daha gezdireyim. Sonra da kapatacağım. Bu arada isterseniz bir video çekelim. Pardon. Video çekiyorum zaten değil mi? İsterseniz biraz sonra çekelim. Bu arada video başlamadan önce videoyu beğenin, abone olun, like atın, zil tuşuna basın, bir de bildirimleri açın. Yorum yapmayı unutmayın. İlk yorum kalbi tabi yapmayın, onlar çok kötü. Bir de paylaşın. Ve çekiyorum fotoğrafımı. Çektim çocuğu çektim. Çektim çocuğu çektim. Durun bir de şöyle like atayım.
Yaşasın. Buna da bir şey yaptım. Bakın. Böyle bunlar da benim fotoğraflarım. Nasıl? Olmuş mu? Tabi isterseniz videomu da beğendiyseniz de böyle bir şeylere tıklayabilirsiniz de. Oo, baksanıza süper videolar bakın. Oo, fotoğraflara bakın. Bir sürü fotoğraf. Yani baksanıza kaç tane sonuncusunu görüyorum. Bir sürü var ki. Bakın. 100 tane var galiba. Çok fazla var. Bu arada şuna da like atarım. Bu arada videoyu beğenseniz de beğenmişim. Görüşürüz. Görüşürüz. Durun bakın kıyafetimi değiştirdim şimdi. Hop bakın. Gerçi benim kıyafetim bu ama buna dönüşüyorum. Hokus pokus. İşte benim kıyafetim böyle. Benimle gelin. İsterseniz normal bu kalsın. Bakın. Aslında benimki bu şekilde. Bir şöyle çekelim bakalım. Bir böyle çekelim. Çektim. Bunu da çektim arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bakın. Uni'de iki fotoğraf paylaş. Bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi benimle gelin. Hadi benimle gelin. Biraz da atari salonunda oyun oynayalım mı? He? İster misiniz? Tamam. O zaman gelin benimle de. Hadi gelin bir oyun oynayalım. Sonra da size veda edeceğiz. Tabii param da var. Görüyorsunuzdur şurada. Bir oyun oynayıp hemen buradan gideceğim. O yüzden şuraya gidelim. 13 elmasım var gördüğünüz gibi de.
Ben buraya gireceğim. Hop girdim. Hop. Tabii soğuk ama en azından ben üşümem. Çünkü kıyafet değil, değil mi? <laughs> En azından bu yıl başında oluyordu. Ama olsun, bir şey olmaz ki. Ve şimdi başlıyor. Hazırlan. Bakın bunu da fırlatabiliyoruz. Hop vurdum vurdum. Güzel. Buradan çıkacağım. Şuraya gideceğim. Bu taraftan. Evet, döndük. Şöyle biraz daha vurayım. Şuraya tırmanıyorum. Hop hop. He. Hı hı. Hı hı. Ama karlarda fazla beklemeyin. Yoksa hasta olurum. Gerçi bu oyun dünyama benzemez. İşte robot. Oo. Robot geldi. Gelsin gelsin. Hem bu zor mor değil. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Kar atıyorum. Al bakalım şunu kar atayım. Al bakalım robot. İşte vurdum. Ve bitti. Bakın bununla kocaman kar atılmıyor. Bakın. Bakın kocaman kar atıyorum. 600 gitmiş.
Uy. Şimdi gidip size veda ediyorum. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Şimdi çıktık buradan arkadaşlar. Gitmeden önce yok ya boşver. 2018 tane de altınım var orada. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şuraya gidiyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atın. İsterseniz de videoyu beğenebilirsiniz. Bye bye. Hoşçakalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dikkatli bakın.